Biz de buna karşı çıkmak zorundayız. Karşı çıktığın zaman da ha işte emperyalizmin, tekelci kapitalizmin gerçek yüzü o zaman görünüyor. Demokrasi, insan hakları bilmem ne diye bize bas bas bağıran o demokrasi merkezleri insanların kafasına sıkayım mı ulan diyor, tak diye sıkıyor. Allah. Bakın Fransa'da olan bu. Nail'i öldürdüler. İnsanlar ayağa kalktı. E insan hakları falan yerle yeksan. Dün gece galiba birini daha öldürdüler. Bir genç daha polis kurşunuyla öldü diye haber var. Fransa'da olaylar durulmuyor. Ülke şiddetin, ülkede şiddet sarmalı devam ederken Reuters'tan gelen bilgiye göre Marsilya'da yirmi yedi yaşındaki bir göstericinin polisin plastik mermisiyle göğsünden vurulduktan sonra öldüğü bildirildi. Yani yatıştırayım matıştırayım değil. Sanki yangına benzinle gidiyor adamlar. Böyle bir durum var. Başka ne oluyor? Ee, isyancı gençlerin ailelerini cezalandırarak bu olayların önünü almaya çalışıyor Macron. Bu da yanlış. Bu da yanlış. on yedi yaşında Nael Merzouk'un polis kurşunuyla öldürülmesine tepki olarak başlayan protestolar ve tartışmalar devam ederken Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'dan skandal bir çıkış geldi. Bugüne kadar katil polisi eleştiren bir açıklamada bulunmayan Macron, protestolara karışan çocukların ailelerine mali yaptırım uygulamak istediğini söyledi. Macron yirmi yedi Haziran'dan bu yana olaylı protestolara müdahale eden polislere, polislerle Paris'te bir restoranda gayri resmi yemekte bir araya geldi. Yemekte polislere desteğini açıklayan Macron, ceplerine dokunmak lazım ancak bundan anlarlar. Yaptıkları saçmalığın karşılığı mali bir yaptırım olmalı ifadesini kullandı. Yani zaten fukara insanlar, zaten ezik insanlar, hala gözü bunların ceplerinde. Bir de arkadaşlar yani böyle yapamazsınız ki, çocuğuna sahip çık. Allah Allah. Sen polisine sahip çık. Sen neoliberalizmine sahip çık. İnsanları ezmesin. Yani haksızlığa bir başkaldırıda çocuklarınıza sahip çıkın. Kafa bu. Olaylar Fransa siyasetinde ikiye böldü. Ülke genelinde muhalefet temsilcileri Macron yönetimini olayların çözümüne ilişkin aksiyon üretmemekle suçladı. Fransa muhalefetinin önemli isimlerinden Mathilde Panot, Başbakan Elisabeth Borne'un onaylı, e, olaylı protestoları görüşmek için düzenlediği toplantıyı sorularına kayıtsız kalındığı gerekçesiyle terk etti. Öte yandan ülkede günlerdir süren toplumsal olaylarda yetmiş ikisi dün olmak üzere şu ana kadar üç bin dört yüz seksen altı kişi gözaltına alındı. Gösterilerde bin yüz beş binanın yanı sıra kamusal alanda on iki bin iki yüz iki nokta kundaklandı. beş bin sekiz yüz doksan iki araç yakıldı. Ülke genelinde iki yüz altmış dokuz polis ve jandarma karakolu saldırıya uğradı. sekiz yüz sekiz kolluk kuvveti yara-, yaralandı. Tabii böyle e, kamu binalarını yakmayı, araçları yakmayı falan e, onaylamamızı beklemesin kimse ama E yani e, Macron diyor ya e, şeyler için, sankilotlar için, yani bu ayaklanma, sankilotlar şeydir. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devrimini yapan adamlardır. Onlara sankilotlar denir. Ne demek biliyor musun? Türkçe'ye baldırı çıplaklar diye geçer ama donsuz demektir basbayağı. Sankilot, kilotsuz, donsuz. Yani hiçbir şeyleri yok adamların ya. Onlar için Macron diyor ya bunların cebine dokunmak lazım diye. Ama bunlar da yani hiçbir şeyden anlamıyorlar ki bu Macron takımı da. Tam şey ne diyeyim, Rotschild'in temsilcisi adam. Ha bu olaylar ne olur ne biter. Vallahi o kadar e, siyasi analiz yapsam oho şimdi neler olurdum neler ama şunu söyleyeyim. Bu eylemler örgütlü eylemler değil. Önderi olan eylemler değil. Programı olan eylemler değil. Yani buradan bir devrim beklemeyin. Devrim böyle olmaz. Ha bir süre daha devam eder ama polisin bu kadar zorlanmasının sebebi de tam bu. Örgütlü değil. Önde, önderi yok, programı yok. Yani bir örgütlü bir şey olsa polis derhal o örgütün içine sızardı. O önderler tutuklanırdı. O program e, medya tarafından, siyaset tarafından sulandırılırdı. Olay çabuk bitirilirdi. Şimdi burada e, neyin içine sızacaklarını bilmiyorlar. Nereye takılacaklarını <laughs> böyle, böyle uzayıp gidiyor olaylar ama buradan bir devrim çıkmaz, onu söyleyeyim. Ama yıpratır. Oldukça yıpratır. Sadece Fransa'yı değil, bütün sistemi yıpratır. Bunu da söyleyeyim. Ee, şimdi arıyorlar. Banliyö gençleri neden huzursuz? Bakın, olayların durmasını Fransız vatandaşlarının huzuru ve refahı için istemiyorlar. Banliyölerdeki, gettolardaki zamanında göçmen olarak oraya gelmiş, sonra Fransız vatandaşı olmuş kişilerin dışındaki Fransızların huzuru ve refahı için istiyorlar. O ayrı. E o zaman da o gettolarda, banliyölerde yaşayan insanlar da huzursuz oluyor. Neden huzursuz? Sabah e, uzmanlara sormuş. Paris'te geçen hafta Cezayir kökenli on yedi yaşındaki Nail'in polis tarafından öldürülmesiyle başlayan geçmiş yıllarda da benzerleri görülen banliyö isyanının sebeplerini uzmanlarına sorduk. Konut politikaları ve polislik uygulamaları kadar sömürgeci geçmişin duygusal ağırlığının şiddet olaylarını körüklediğini anlatan uzmanlar, isyana katılanların çoğu üçüncü kuşak Fransız vatandaşları olsa da kendilerini kabul edilmiş hissetmediklerine dikkat çekti. Kabul edilmiş ne demek biliyor musunuz? Nasıl anlatayım ya? Kabul edilmişi ben nasıl anlatayım ki? Gayrimeşru çocuk gibi ya.
Adamın iki tane çocuğu var. Oh, onlarla her şey onlar için falan. Bir de gayrimeşru çocuğu var. Onun için hiçbir şey yapamıyor. Hatta benim çocuğum bile demiyor. E çocuk ne yapar? Bunun gibi bir şey yani, kusura bakmayın ancak böyle anlatabildim durumu. E, mülteci ve göçmen alımında Avrupa'da başı çeken Almanya'da ise tablo e, daha farklı. Fransa çoğunluğu Fransız vatandaşı olmalarına rağmen Müslüman gençleri topluma entegre edememiş, onlara ulusun eşit parçaları olduğu duygusunu verememiş görünüyor diyen Berlin merkezli Bilim ve Politika Vakfı araştırmacısı Doktor Yaşar Aydın, aynı zamanda ekonomik zorlukların neden olduğu ümitsizliğin kitleleri harekete geçirdiğini kaydetti. Fransa'da İslamofobiye yol açan militan laiklik ve polis içindeki ırkçılığın da öfkeyi arttırdığını söyledi. Ee, Fransız Düşünce Kuruluşu İ F R I araştırmacısı Janet Suse de benzer şekilde mevcut isyanları ihmal edildiğini hisseden banliyölerdekilerin ki gençlerin üçüncü kuşak Fransız vatandaşları derin güvensizliğinin bir ifadesi dedi. Suses'e göre bu kitleler Cumhuriyet idealinin, yani nereden gelirseniz gelin herkese eşit ve herkese eşit fırsat vaadinin kendileri için geçerli olmadığı hissine kapılıyorlarmış. İtalya merkezli Avrupa Enstitü, Avrupa Üniversite Enstitüsü'nden Profesör Eric Jones, isyanın sömürge mirası ve başarısız entegrasyon stratejilerinin bir sonucu olduğunu kaydetti. Ya arkadaşlar bunlar tamam, yani temel olarak doğru olabilir, doğru kabul edebiliriz ama şimdi madem e, üçüncü jenerasyon olmak kabul edilememiş, entegre edilememiş. Abicim geçtiğimiz son bir yılda gördük, Belçikalı çiftçiler de mi entegre edilemedi? Alman çiftçiler de mi entegre edilemedi? Fransız beyaz yakalı sarı ceketliler de mi entegre edilemedi? Mesele orada değil. <coughs> Mesele o e, entegre edilemedi denilen kitle e, halkanın e, şey zincirin zayıf halkası. Oradan patlıyor. Yoksa mesele <coughs> daha çok neoliberalizmin dünyanın sorunlarına çare değil, bela getirmesinden kaynaklanır. Yoksa ne olacak? <coughs> Bakın Avrupa'da <coughs> eylem yapılmayan kent merkezi kalmadı ya. Bu insanların hepsi, bu insanların hepsi göçmen miydi? Değildi. Alman çiftçi traktörleriyle Berlin'e kadar girdi. <coughs> Belçikalılar öyle. E Fransa'da öyle. Sütleri döktüler, bilmem ne yaptılar. Mesele bu sistemin tam da temelinde. Böyle bakmadığınız zaman <coughs> entegre Bak uzmanlara sormuşlar ama e, Akşam Gazetesi'nde Taceddin Kutay daha aklı başında, daha makul e, analizler yapıyor. E, Kavganın Hüviyeti başlıklı yazıların üçüncüsü bugün yayınlandı. Dikkat buyurun, daha aklı başında şeyler duyacaksınız. Diyor ki Fransa dünyanın dördüncü en büyük askeri gücü, altıncı silah ihracatçısı, gayri safi yurt içi hasıla açısından dokuzuncu en büyük güç. Yabancı yatırım açısından üçüncü, yaptığı yatırım açısından dördüncü büyük ülke. Tüm dünyanın altıncı büyük ihracat gücü. Sizin anlayacağınız Fransa emperyalist ilişkiler ve sermaye birikimi açısından çok özel bir ülke. Bonapartizmin çelik yasaları Fransız halkını ekonomik olarak hizaya çekerken Fransa sahip olmadığı şeyleri elde etmenin yolunu sömürüde buldu. Avrupa açısından hayret edilecek bir durum değil bu. Yalnızca Fransa'nın yüzünü kızartacak bir zulüm de değil. Rekabet ettiği İngiltere, Amerika'da, Afrika'da, Asya'da var oldukça ve denizlerin hakimiyetini ele geçirdikçe dünyanın bu iki e, kenesi sömürü, hırsızlık ve zulümde de rekabet eder oldu. Çok sömürenin kazandığı, kazanacağı bir maçtı bu. Öyle bir mücadele düşünün ki İspanya tahtına kimin geçeceğine karar vermedikleri için Almanlarla savaşan Avusturya Prensi Maximilian'ı Meksika İmparatoru ilan eden, Arap çöllerinde kana bulayan ve Afrika'yı baştan başa sömüren muhteris bir adam. Üçüncü Napolyon bir tarafta, Amerika'yı kaybetmesinin ardından gözünü Asya'ya ve Afrika'ya diken dünyanın en büyük deniz gücü İngiltere diğer tarafta. Bu kavganın insan gücü elbette ki ülkenin insan gücüyle sınırlı olamazdı. Kim sorsa yirmi yedi Nisan bin sekiz yüz kırk sekizde köleliği yasak etmişti Fransa. Duy da inanma. Köle olmadan İngiltere Fransa ile, Fransa İngiltere ile rekabet edemezdi. Almanlar bu iki güce karşı nispeten fakat nispeten külliyen değil daha masumdur. Rekabet e, farklı süreçlerde, farklı suretlerde yaşana geldi hep. Tarih öncesi zamanlardan beridir kölenin e, canı sahibinin keyfine bağlıdır. Sahibi köleyi öldürmek isterse öldürür. Kimse de dönüp ya o da insan, onun da canı var, sen ne yapıyorsun be adam, aşağılık katil falan demez. Adı üstünde köle. Çalı süpürgesinden daha fazla insan değil. Zira en az o süpürge kadar mal onun için. Bu kölelerin insanlığa ihtiyaç duydukları anda onursuz rüşvetler vermekten geri durmadı Fransız. Ülkesi Almanlar tarafından işgal edilip de bir kukla hükümet başa geçirildiğinde Mersul Kebir'e e, donanması İngilizce bombalanan, İngilizlerce bombalanan Fransızlar o kadar çaresizdi ki mağribi askerlerden medet umar hale geldi. Dedeleri Alboran denizinde balıklara yem edilmiş gibi Mağribileri Fransız olduklarına ikna ederek cepheye gönderdi Fransa.
Vallahi kimse kusura bakmasın, rezil kepaze olmuş, ülkesini bir haftada Almanlara terk etmiş, Kukla Vichy hükümetine terk edilmiş Fransa'nın bağımsızlığını yine mağribi askerlerin dehli mümkün kılmıştır. Siz bırak, bakmayın Fransız kahramanlığı anlatıp durduklarına, İkinci Dünya Savaşı'nda hiçbir kahramanlığı yoktur Fransa'nın. Yine de Cezayir'in bağımsızlığı kolay elde edilmiş, medyuniyetle verilmiş bir minnet e, nişanesi değildir. Baş, bambaşka kanlı bir hikayedir. Dedik ya, köle etiyle, canıyla, kanıyla Fransa'ya ait. Fransa'nın malı köle. Şahsa ait olmayınca köle olmadığını varsayarak köleleştirilmiş köle. Dikkat buyurun. Fransa'nın malı köle. Şahsa ait olmayınca köle olmadığını varsayarak köleleştirilmiş köle. Kavganın hüviyetine ve köleliğin mahiyetine yarın da devam edecekmiş beyefendi. Tamam, biz de okumaya devam ederiz. Şimdi yukarıda ne diyordu? Sömürerek elde edilmiş refahlardan bahsediyordu değil mi? Bakın ee, şimdi Damla arkadaşımız size bir ee, tweet gösterecek. Altınla ilgili bir tweet. E, nedir? E, ha, şudur. Hiç altın madeni olmayan Fransa iki bin dört yüz otuz altı ton altını altın rezerviyle dünya dördüncüsü. Hiç altın madeni yok ama iki bin dört yüz otuz altı ton altını var. sekiz yüz altmış altın madeni olan ve yılda elli ton altın üretilen Mali'de ise altın rezervi sıfır. Şimdi bu Fransızlar dükkandan şampuan ve ayakkabı çalan göçmenlere hırsız diyor. Biri elli ton altın çalıyor bir ülkeden ama tabii o da iyi bir şey değil ama dükkandan bir şampuan çalan kişiye hırsız diyor. E zaten tekelci kapitalizm de emperyalizm de budur. Ama hukuk, e işte bunun hukuku. Hukuk hak kelimesinin çoğuludur. Hukuku kim yapıyorsa onun hakkını korur. Yani aynı aslan avı gibi. Aslan avını hep avcılar anlatır. Avcıların ne kahraman olduğunu dinleriz değil mi? Aslan avını bir gün aslanlar anlatmaya başlarsa uuu ne hikayeler çıkacak. Allah büyük be. Şimdi ee, <laughs> e, bir de işin e, tarihsel tarafı var. Biraz da edebiyat tarafı var. E, Hürriyet gazetesine geçelim. Sefiller sefil kaldıkça diye anlatmaya çalışmış Fransa'daki bugünkü durumu Naci Cem Öncel. Diyor ki, Diyor ki Fransa dendiğinde pek çoğumuzun zihninde öncelikle Eyfel Kulesi canlanırken beraberinde bir Edith Piaf şarkısı duyar gibiyiz. La Vie en Rose. Kimilerimiz Fransa'nın dünyaca ünlü futbolcularını hatırlar. Zidane, Benzema, Mbappe, Pogba, Vieira, Evra. Gençlerin aklına Türkiye'de liste başı olan Dernier Dance şarkısıyla Indila gelebilir. Biliyor musunuz ya o şarkıcıyı? Indila'yı. Biliyorsunuz. Ha, bayağı meşhurmuş. Aha, iyi. Ha, ben Edith Piaf'ta kaldım. Ne yalan söyleyeyim ben Fransa ile ilgili. Ee, sinemada da şey, Claudia Cardinale, bir de Alain Delon. Orada yok, bir de Jean-Paul Belmondo vardı. Çirkin Kral. Hah, sinema meraklıları için Isabelle Adjani'nin veya komedyen Dany Boon'un yeri başkadır. Konu bilim olduğundaysa Fransa'nın ve kadınların gururu tabii ki Marie e, Curie'dir. Tüm bu isimlerin ortak yanı ise göçmen, göçmen çocukları veya torunları olmaları. Öyle ki Eyfel Kulesi'nin mimarı Gustav, Gustav Eiffel bile Alman göçmeni bir aileye mensup. Marie Sklodowska Curie, Marie Sklodowska Curie aslen Polonyalı. Saydığımız diğer isimlerse Mağrip, Afrika kökenli. Üstelik pek çoğu Müslüman ailelerden geliyor. Elbette göçmen kökenli başarılı ve ünlü Fransızlar listesi yukarıdakinden çok daha uzun ama onların Fransa'ya etkisini ve katkısını anlatmak için bu kadarı yeter de artar. Peki ya onlarınki gibi parlak kariyeri olmayan, olamayan yığınlar, yani Fransa nüfusunun yaklaşık yüzde on beşlik bölümü. Şurası çok açık. Gelir dağılımının alt kesimlerinden gelenler durumlarına kızgın. Eğer bu kız, kızgın kalabalıklar geçtiğimiz günlerde Fransa'nın büyük şehirlerini yangın yerine çevirmeselerdi onların durumu hiç de gündemimizde olmayacaktı. Fakir mahalleleri çığırından çıkaran bir olay, polis, bir polis memurunun trafik denetimi sırasında göçmen kökenli bir gencin ölümüne neden olmasıydı. Gerisini haberlerde gördünüz zaten. on yedi yaşındaki Nail'in ölümüne, e, ölümüne verilen haklı kızgınlığın dönüştüğü haksız yağma girişimleri, yakılan araçlar, ateşe verilen binalar. Fransa'nın yakın tarihinde ayrımcılık ve ırkçılık şüphesi içeren ölümler daha önce de yaşanmasaydı olaylar bu noktaya gelmeyebilirdi. Fransa üretirken nüfusunun önemli bir kısmını Birinci Dünya Savaşı'nda kaybedince ülkede iş gücü açığı ortaya çıktı. Bu açığı kapatanlar büyük ölçüde İtalyan, Polonyalı, İspanyol ve Belçikalı göçmenler oldu. Gerçek Fransızlar arasında bu dönem bu dönemde göçmen karşıtı söylemler, aşağılayıcı yargılar oluşmaya başladı. Yani yabancı işçilerin Hristiyan olması işler, işleri çok daha kolaylaştırmadı.
Fransa İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki otuz yıl içinde ise ucuz işçi ihtiyacını Cezayir, Fas, Tunus gibi Mağrip ve Batı Afrika ülkelerinden temin etmeye yöneldi. Diğer bir deyişle Fransız sömürgelerinden. Ne var ki Fransa'ya en fazla göç veren ülkelerden Cezayir bin dokuz yüz elli dörtten itibaren Fransa ile bağımsızlık savaşına girince işler karıştı. on yedi Ekim bin dokuz yüz altmış birde Paris'te otuz bin göçmen Fransa'nın Cezayir'in bağımsızlığını e, tanıması için şiddet içermeyen bir gösteri düzenledi. Ancak adı İkinci Dünya Savaşı'ndaki Yahudi sürgünleriyle de ilişkilendirilen Paris Emniyet Müdürü Mario Papon idaresindeki polisler bu gösteriye çok şiddetli tepki verdiler. Yaşananların bilançosuysa ancak doksanlı yıllarda ortaya konabildi. Devlet bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bin dokuz yüz altmış bir olaylarında kırk sekiz kişinin öldüğünü kabul etti. Bazı tarihçilerse olaylarda iki yüze yakın göstericinin polislerce öldürüldüğü iddiasında ısrarlı. on yedi Ekim bin dokuz yüz altmış birin acı hatırasına anıtlar dikilirken olayların altmışıncı yıl dönümü iki bin yirmi birde düzenlenen törenler ve yürüyüşlerle anıldı. Yıllar içinde bu gibi pek çok olayın göçmen toplulukların zihninde ne tür güvensizliklere neden olduğunu hayal etmek zor değil. Ne gariptir ki Fransa'daki göçmenlerin ataları Vietnam'dan Senegal'e kadar ülkelerinde Fransız işgalini yaşadılar. Onların torunları ise zihinlerinin bir köşesinde bu tarihi mirası taşırken bir yandan da Fransa'nın saygı gören vatandaşları olmaya çabalıyor, kabul göremeyenlerin ise neler yaptığı ortada. Diğer tarafta ise yaşam standartları gerileyen gerçek Fransızların işlerini ellerinden alan, yakıp yıkan göçmenlere bakışında yine aynı olumsuz duygu hakim, güvensizlik. İşin garibi, kızgın göçmen kökenlilere, onları ülkeden göndermeyi hayal eden ırkçıların ortak yanı, zenginlik pastasından, toplumsal saygıdan yeterli pay alamamaları. on dokuzuncu yüzyılın en büyük romancılarından Victor Hugo'nun Sefiller'de vurguladığı üzere, fakirlikle suç, suçla polis kovuşturması ayrılmaz bir döngü. Hal böyleyken toplumun en fazla suç işleyen kısmı en fakirler, yani çağımızın göçmen kökenlileri oluyor. Bu yıkıcı döngüyü kırabilmenin yolu çoğulculuktan ama daha önemlisi gelir dağılımındaki adaletten geçiyor. Göç baskısının en önemli nedenlerinden biri de tabii ki ülkeler arasındaki gelişmişlik uçurumu. Bu uçurumun kapanmadan kalıcı çözüm mümkün mü? Sözün özü kapitalizm ve Batı yoluna ezberlediği, kolayına gelen yöntemlerle devam ettiği müddetçe ırkçılığı da karşı nefreti de önlemek çok zor görünüyor. Elbette sadece Fransa'da değil, dünyanın dört bir yanında. Şimdi bakın, çok iyi, çok güzel ama şurada olmuyor işte. Nerede olmuyor? Bu yıkıcı döngüyü kırabilmenin yolu çoğulculuktan ama daha önemlisi gelir dağılımındaki adaletten geçiyor diyor. Ha. Hangi gelir dağılımındaki adaletten? Fransa, dur yazıyı kaldırma şekerim, niye kaldırıyorsun? Daha konuşacağız o yazı üzerine. Koy o yazıyı tekrar.
Baba yazıyı koy. Aa, koymuyor abi ya. Hah. Hayır hayır. Biraz önce okuduğumuz yazı. Sefillerin sefilliği. Hı. Şimdi gelir dağılımı düzelmeden bu işler bitmez diyor. Hangi gelir dağılımının düzelmesi lazım bu işlerin bitmesi için? Fransa'daki gelir dağılımının mı? Mesela Cezayir'deki gelir dağılımının düzelmesi lazım. Ama Cezayir içindeki insanlar arasında değil sadece. Fransız halkıyla Cezayir halkı arasındaki gelir dağılımının bozukluğunun düzelmesi lazım. Yani emperyalizmle mazlum milletlerin yoklukta değil, varlıkta eşit düzeye gelmesi lazım. Göç baskısının en önemli nedenlerinden biri de tabii ülkeler arasındaki gelişmişlik uçurumu. Bu uçurum kapanmadan kalıcı çözüm mümkün mü? Tamam. O gelişmişlik uçurumu, ülkeler arasındaki gelişmişlik uçurumu neden oluyor? Bir de onu söyleyin. Söylemiyor musunuz? Ha, tamam söylemeyin. Zaten sizden beklemiyorum. Biz söyleriz. Ulusal Kanal söyler, çekinmez. Ülkeler arasındaki gelişmişlik uçurumunun temeli gelişmiş ülkelerin az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkeleri sömürmesinden kaynaklanır. Zaten göç de bundan kaynaklanır. Hiç başka bir şey demeyin. Sömürebilmek için savaş çıkartır. İç savaş çıkartır. İşgal eder. Sömürür. Geride hiçbir şey bırakmaz. Hiçbir şeyin olmadığı ülkede de kimse yaşayamaz. Yaşayabileceği yeni alanlar arar. İşte batıya doğru göçün sebebi budur. Bunun için yok ülkeler arasındaki gelir dağılımının düzeltilmesi, yok ülke içindeki, yok kardeşim. Bu işin bir tane çaresi. Göçü istemiyor musunuz? Göçmenleri istemiyor musunuz? Bu tür olayları istemiyor musunuz? Göçmenle uğraşmayacaksınız. Göçmenin geldiği ülkeyle uğraşmayacaksınız. Göçmenin olduğu ülkeyle uğraşmayacaksınız. Bizatihi bunları yaratan emperyalizme karşı bir şey yapabilmeye kimse kusura bakmasın ama Makedon'da, <laughs> Makedonya'da söylendiği gibi söyleyeyim. Emperyalizme karşı bir şey yapmaya petkanız yemiyorsa susun oturun. Biz yaparız. Bu işin tek çaresi var. Tek, tekelci kapitalizmin emperyalizmine karşı çıkacaksın. Başka yok. E tamam karşı çıkalım, ben de öyleyim zaten. Ha öyle mi? NATO'ya karşı mısın? Baba şimdi yani bak şimdi orada ben diyorum ki sen niye el kaldırdın bakayım? Hem kendine sosyalist diyorsun hem meclise niye el kaldırdın Finlandiya'nın NATO'ya girmesine? Ya ben anti-emper... NATO'ya karşı değilsen emperyalizme karşı değilsin. Amerika'nın Rusya'nın ve Türkiye'nin, yani Avrasya'nın, Asya'nın çevresine diktiği Amerikan üslerine karşı mısın? Şimdi bak e, Halil'cim, yani o konuyla şu, anlatma bana ya. Anlatma, karşı mısın değil misin? Karşıysan ne yaptın? Bak gencecik çocuklar, T G B'liler yakaladıkları Amerikan askerinin kafasına geçirdiler çuvalı. Şimdi bir Amerikan gemisi geldiğinde Sarayburnu'na dışarı çıkamıyor adamlar. Fiiliyat ne? Ama şimdi hem yani hem o hem bu olmaz. Hem o hem bu olmaz. Bu işin başka çaresi yok. Bu işlerin kaynağı emperyalizmse sen de oraya karşıysan bir şey yapabilirsin. O zaman söz hakkın olur. Ama ben H D P'yi destekliyorum. altı milyon oyu var. Hmm. Ama emperyalist. Anti-emperyalistsin değil mi? E tabii öyleyim canım. Ha, iyi. <coughs> H D P neyin siyasi kolu? P K K'nın. P K K Suriye'de ne olarak biliniyor? P Y D, Y P G. Sen şimdi bu Fransa'daki bu <clears throat> çocukların hakkını savunuyorsun değil mi? Savunmaz mıyım abi? E o zaman niye P Y D, Y P G, H D P'nin, P K K'nın bir kolu olan H D P'yi de destekliyorsun? Ama ne alakası var? Bak şu alakası var. Bak şimdi Damla Hanım. Akşam gazetesinin yedinci sayfası ya da Türkiye gazetesinin birinci sayfası. Hangisi olsa olur. Hiç fark etmez. Hiç fark etmez benim için. Birinden biri olsun yeter. İşte senin besleme teröristin. Haber bu. Şimdi Türkiye'de H D P ile kol kola olacaksın. Fransa'da bu çocukların haklarını savunmaya kalkacaksın. Olmuyor. Niye olmuyor? Bak bundan. Macron'un sarayda ağırlayıp madalya taktığı P K K, Y P G'li teröristler Fransa'daki sokak eylemlerini destekliyoruz dedi, destekleyemez. Y P G, P K K, P Y D bu eylemleri destekleyemez. Niye? Bu eylemler emperyalist Fransa'ya karşı eylemlerdir. Bilinçli, bilinçsiz, programlı, programsız, örgütlü, örgütsüz, şöyle ya da böyle. Hem sen Fransa'nın, Amerika'nın askeri olacaksın, hem sana madalya takacaklar, hem de o çocukları desteği destekleyemezsin. H D P de destekleyemez. Kendine sosyalistim diyen hiç kimse de destekleyemez. Adam açık açık söylemiş de, Barack Obama söylemiş, P K K benim kara ordumdur demiş. Y P G, P Y D. Demek ki Fransa'nın da kara ordusuymuş. Ama öyle bir kara ordusu ki bugünkü Aydınlığın manşetine baktığımızda artık lejyoner orduya dönüşmüş, kiralık orduya dönüşmüş. Parayı kim verirse onun askeri olabiliyor.